Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wolf Team oynuyoruz. İlk videomuz. Başlat dedim. Ama
Merhaba.
Burak yeni misafir.
Ben Burak.
Tabi olmaz.
Başla, başlamıyor mu?
Ee, başlamaz.
Bir kişi daha gelse.
Bir kişi daha çağırdı. Herkesi davet et.
Gelin abi ya.
O biri de gitmiş.
He? Ya o, o da gitti. Ee,
Kimse gelmiyor.
kimse gelmedi.
O zaman biz kendimiz yapalım.
Aynen şey, ne yapak? iki iki yapayım. Ee, ölüm oyunu insan insan olsun. Aha birisi geldi.
Hazır değil. Yusuf sen davet et, hazır deme. Ya.
Çıktı mı? Emirhan.
Ne?
Ne? Burada.
Aa biri de geldi.
Hadi.
Hazır de, hazır de Yusuf.
Of, şu rütbeye bak, rütbeye.
Aha tamam. Ee, baş başlatıyorum.
Üç.
Abi hadi.
Drone hazır diyorum.
He, he.
Başla.
Oğlum yenildik biz.
Yok böyle. Aha bir kişi daha, birisi daha geldi.
Aa biri geldi.
Kaç?
Onları geç.
Onlara geçti.
Onlara geçti.
Oğlum biz yenildik. Rütbeleri gördünüz mü siz?
Gördüm.
Beni takip edin beni.
Takım halinde.
Ben sniper'ım.
Beni takip edin. Aa hepimiz de kızız lan.
Evet.
<laughs>
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Beni,
Beni takip edin. Bomba.
beni bekleyin.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Öldürdüm.
Helal.
Uf, şunu, şuna bak uf.
Uf. on sekiz canı kaldı.
O ne be? Gelin gelin. Gelin gelin Emo gel Emo.
Ve öldürdüm.
İsmi ismi var.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Öldürdük.
İnşallah.
Oo silahlı.
Lan. Kimin silahı?
Mavi takım skorda öne geçti.
Oo.
Silahı değiştirecektim de neyse. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Yerdeki silahları
Bir kişi.
yerdeki silahlarını alın.
Tamam. Bir kişi. G ile miydi?
Aynen.
Oğlum ben bu modda bir şey değiştiremiyorum.
Aha bir tane daha aldım.
Büyük kurt.
Bir şey diyeceğim, ben bu maçta bir şey değiştiremiyorum.
Nasıl bir şey değiştiremiyorum.
Sadece aynı silahla oynuyorum ben.
Ama sen Wolf Team bırak.
Oha, iki kişi. Ne yaptılar lan orada?
Hadi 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 video gelsin, video gelsin hadi. Heh.
Savaş kurdu. Kral öldü.
Ah be, bombayla öldüm.
İsme bak ya.
Kralı öldürdüm.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Helal.
İsimlerimiz çok güzel.
Aynen.
Bu ne ya?
Kral benim lan.
Sinsi atak.
Aldım.
Süper kurt. Kral öldü. Tam kafadan.
Aha bir tane daha aldım.
İkili combo. Kan kurdu.
Oha lan kaç? Dörde dört yapıyoruz.
Kim? Aha oturdum. Bombaya tutturdu ya. Aha benim silah geldi.
Bu ne ya? Canı bir türlü azalmadı.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ben kaça kaç gidiyorum?
Ne oldu?
Büyük kurt. Kral öldü.
Gülsü fark yani birisi aldı. Geber.
İkili combo. Savaş kurdu. Kral bir.
Dur. Sniper'cılığa başlayayım.
He başla. Kral.
Öldürdüm. Tek attım.
Kral benim.
Tek attım.
Kral.
Tek attım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Burak ne yapıyorsun?
Of.
Ah be nasıl öldüm ya. Oo çok kötü oldu bak bu.
Oha silaha bak altın. Silaha bak altın.
Öldürdüm.
Helal.
O adamlar çok güçlü lan.
E ben ne dedim?
Emo.
Silah.
Büyük kurt.
Emo arkandaydı arkandaydı.
Kral öldü. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oğlum öldürdün nasıl olsa.
Bana sniper'cılık yapıyor biri, onu vurun. Bombalarınızı kullanın, bombalarınızı.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Bombalarınızı kullanın.
Mavi takım skorda öne geçti.
Ölmedim be. Kralı öldürdüm be.
Kral kim? Kral az önce bendim.
Ya ben ben iyiyim.
Harbi az önce bendim. Ha, ha. Oğlum ben bu silahla ne yapamıyorum ya.
Kapışma zamanı.
Bak Burak neredesin sen, bak beni takip et.
Oha!
Burak gel gel arkaya gel, arkaya, arkana arkana dön.
Aa!
Ya abi beni takip etsenize ya.
Mavi takım önde.
Neredesin Yusuf?
Kazanıyor.
Yusuf gel.
Bakın hepsi bak şurada. Bakın hepsi bak burada. Ve hepsi o arada. Oraya girin.
Tam kafadan.
Şu tam kafadan.
Büyük kurt. Sinsi atak. İkili combo. Savaş kurdu.
Hem arkanda.
Gördüm gördüm.
Kral öldü.
Kim nerede?
Mavi takım ölüm kazanıyor.
Ya
Bekleyin bekleyin biraz.
Rakiplere ölüm.
abi ne oldu, ben bir an hiçbir şey anlamadım ya.
Yusuf ben sniper'dayım.
Tamam. Hadi ben de sniper olayım gel.
Neredesin? Gel.
Çatıdayım.
Dur bir dakika. Fazla çıkma. Şurada dur.
Bomba at bomba. Abi dur sniper al. Birini gör, biri geliyor.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Aha. Hadi be. Kaçtı. Çatıda biri olabilir. Çatıya çıkacak biri.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Oo bak dedim. Yusuf bize doğru geliyor.
Nerede?
Öldürdüm.
Adamsın.
Bombalara.
Sinsi atak. Büyük kırmızı takım önde, kazanıyor.
Oo silahına bak.
Yeniliyoruz, eşitiz.
Mavi takım skorda öne geçti. Kapışma zamanı.
Biz yeniyor, onlar yeniyor. Eşitiz. Şimdi bir tane öldüreceğim.
Ah öldüm.
Bize can kazan.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Öldürdüm.
Kırmızı.
Ben de öldürdüm.
Hadi öne geçtik.
Tam
Hadi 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 hadi. Hadi beyler hadi hadi.
kralı öldürdüm. Aa birini aşağı düşürdüm.
Gebert öldü kimse. Evet. Ben de gördüm.
Birini aş Kırmızı bomba attım oraya doğru. İçine çekiyor ya.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Şu adamların düşürdükleri paketleri almayı unutmayın ha.
Bazıları boş çıkıyor.
Aynen.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Öldüremedim. yirmi altı canı kaldı. Öldür lan.
Savaş kurdu.
Oha! Mustafa.
on bir canım var lan benim.
Ben
Aha ve bomba.
Rakiplere ölüm.
Yusuf neredesin?
Kanka arkandaydım, öldüm. Şş, hadi hadi.
ben on üç kez ölmüşüm.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Ben yirmi kere öldürmüşüm, on dört kere ölmüşüm.
on yedi kere öldürüp on bir kere ölmüşüm. Ve bu da on
Sinsi atak.
Biz
sekiz oldu.
Büyük kurt.
kazanıyoruz hadi. yetmiş iki hadi. Burada bekleyin, burada burada.
Kapışma zamanı.
Lan abi arkanızda arkanızda arkanızda. Öldür öldür öldür. Heh, heh, adamsın be.
Öldürdüm. Lan silahım kalmadı. Dur dur. Yusuf onu bana bırak.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Uf, gebertti. Şuradaki silah.
Yusuf burada burada burada. Oha.
Tam kafadan.
Oha beni de öldü. Aa ben tam kafadan almışım.
Büyük kurt.
on dokuz on üç.
Geberttim.
Oo,
Ah geberttim.
tam kafadan.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Sniper'cılığa gidiyorum.
Mermim bitmiş. Mermim onun anasının. Emirhan.
Ne?
Biz yine süre tutmadık.
Boş ver. Süt.
Aman oyna. Oynayalım ya. Bizim felsefemiz bu, süre tutmuyoruz biz.
Elimde sniper var Yusuf.
Adam baktım, adam önüme çıktı.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Aman tanrım. Şu baştakini alacağım.
Bombalar zulalansın. Bombalar zulalansın.
Sen neredesin? Sen neredesin kanka?
Sen bu sen misin yok?
Büyük kurt.
Ah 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 ah.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Ya abi ya. Vallahi başlayacağım ama ha.
Tek attım, tek attım.
Ela! Ela!
Yine el.
Emo mikrofonu sustur, Emo mikrofonu sustur.
Son bir dakika.
Emo mikrofonu sustur.
Kapışma zamanı. Büyük kurt.
Uf nasıl vurdum ama ya.
İkili kurt.
Şu geliyorum arkandan.
Kırmızı takım savaş kazanıyor. Rakiplere ölüm.
Hadi dört kişi daha öldürürsek bitiyor.
Bir kişi.
Bir kişi.
Görev tamam.
Adamların base'ini bastık ha.
Bitti.
Kazandık.
Kazandık.
Aha kazandık ya. Come on. Hadi hadi. Hadi beyler hadi. Hadi beyler.
Lol lol lol.
Hadi bravo.
Durun. Önce bir silahlarınızı şey yapın.
Hadi adamlar hazır dedi. Bir kişi daha girdi.
Uff, şu silaha bak.
Ne oldu?
Silaha bak be. Silaha bak. Çok pis silah.
Ama bende kaç para var biliyor musun?
Bilmiyorum.
altmış beş bin. elli bin altın geldi hediye.
Bir dakika, ben bunları karşılaştırsam hangisi daha iyi? A K kırk yedi daha iyi. Tamam.
Davet edin hemen.
Abi çıkmayın ne olur ya.
Çok zevkliydi değil mi?
Ha, çok güzel geçti.
Evet. Wolf Team'e yeni bir başlangıç yaptık.
Aynen.
Üçümüz, üçümüz de yeniden bir çar açıp oyuna başladık.
Yeni yeni çar aç- açıp geldik.
Evet, isimleri de çok güzel.
Aynen, tam popodan tam sikeden.
Vurdum kafa nedir abi ya?
Aynen ya.
Sizinkinden ak- akıllı bir şey.
Vur.
En güzel benimki.
Al işte. Bitiriyor muyuz burada yoksa devam ediyor muyuz?
Devam ediyoruz tabi. Olmadı ben videoyu durdurayım, sonra devam ederiz.
Evet.
Durdurayım ya, boş verin ya.
Dur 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 oğlum. O şey o kadar bekleyecek miyiz?
Durdurayım Burak.
Yok lan yok. Davet edin davet. Yusuf.
Ne?
Yok bir şey.
Bir kişi geldi.
Geri gitti.
Az
Mafya baba koymuş adam ismini. Oğlum ne çabuk bitti lan yüz puan. He, var ya ben çok öldürdüm lan. yirmi beş, yirmi, otuz kişi mi ne? Aha biri geldi.
şey e, biz az önce yirmi dakika oynadık. on dakika oynadık. O zaman video kaç dakika?
yirmi yap.
O zaman video on beş dakika falan olmuştur. Y- yirmi veya otuz dakika yapayım mı?
yirmi yap. Bu son, bu son oyunumuz olsun. Bitirelim.
Aynen. Emirhan niye çıktı ben onu anlamadım.
Yanlışlıkla çıktım.
Akıllı ya.
Buldum.
Al işte Ema çıkmış.
Oğlum kurt da yapın lan.
Yok lan yok. Kurtlu. Biz kurt yaparsak diğer adamların rütbesi çok iyi. Onların kurtları çok iyi oluyor. Yeniliriz. Abi hiç kimse gelmiyor ya.
Geldi.
Aha adam hazır dedi. Bir kişi daha gelse var ya, bir kişi bir kişi.
üçe iki de oluyor.
üçe iki oluyor mu?
üçe iki oluyor, hazır değil. Aha geldi.
Hadi be abi, hazır deyin, hazır deyin, başlatayım hadi be, hadi be, video uzamasın da.
Hazır değil.
Hazır de be abi ya. Hazır de. Ha. He.
Aha başladı.
Of be. Gelmezsen gel.
Sile vuruşu başlamadı.
Ve başladık.
Beni takip edin beni.
Ve bak.
Tamam.
Üçümüz de kızız lan. Değiştireceğim.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Lan niye bomba atıyorsun Emo? Adamlar daha şeyde değil.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Öldürdüm.
Benim sayemde.
Hep siftahı ben yaptım.
Be ama benim sayemde yaptın.
Bak ben bombayı attım bir de onun gözü.
Ya o bu ne lan? Bu silah ne onun?
Ben mavilerin oradayım, tamam mı? Mavilerin oradayım.
Abi Emirhan ismini okuyunca kom- gülesim geliyor.
Emo gel gel içeri gir içeri. Emo gel gel gel.
İçerideyim zaten. Üstündeyim üstünde.
Gel.
Arkacılık yap.
Mavi takım önde, kazanıyor. Büyük kurt.
Gel biri öldü, gel gel.
Tamam.
Bak şimdi biri doğacak. Doğdu.
Biliyoruz.
Oğlum gelsenize.
Geldik.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Geberttim.
Çık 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 çık.
Ben şu çatıya çıktım, onların çatısına.
Abi aşağı düştüm.
Oo.
Mavi takım skorda öne geçti.
<laughs>
Ben geberttim.
Oo Charlie.
Abi aş
Oğlum niye öpsürem hep ölüyor lan.
Abi aşağı düştüm ya.
Ben geberttim. Merak etmeyin.
Tamam lan iyi ki bir.
<laughs> Geberttim.
Of be.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Oğlum sabahtan beri niye öpsürem ölüyor adam şey.
Uf. Ne vurdu be bana?
Mavi takım önde, kazanıyor.
Ne vurdu oğlum öyle bana?
Var ya geçen ölüm oyunu oynuyordum. sekize sekiz. Adam duvarın içinden herkesi öldürüyordu.
Harbi.
Harbi. Doğma yerinden çıkıyor adam öldürüyor. Çıkıyor öldürüyor. Herkes de öldürüyor.
Büyük kurt.
İnanın.
Yes, öldürdüm.
Wow. Sniper'cılığa çıkıyor Yusuf.
Ya, birinciyim ben. İlkim.
Abi mermim bitti.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Ya mermini sikeyim. Seni pezevenk. Tövbe yarabbi ya Resulallah ya Rabbi ya. Burak neredesin kardeşim?
Sniper'cılıktayım.
Sniper'cılıkta.
Vurdum tam kafadan.
Abi ben böyle çok kötüyüm ya. Ya. Sniper'a geliyorum Burak. Bekle sen beni burada.
Bu ne? Oha, silahına bak.
Kimin?
Yusuf gel Yusuf.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Yusuf çıkma Yusuf.
Geberttim.
Uf, çok kötü vurdu.
Oo, ben birinciyim.
Oh.
Çok kötü vurdu.
Ma sen birinci olsan ne yazar? Kral mısın değilsin. Su gel.
Yine ben öldürdüm. Lan silahını alacaktım onu.
Büyük kurt.
Ah, yüz kırk iki can.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Uuu silahına bak.
Lan ben alacaktım onu.
Oha! Silahına bak.
Onu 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 ben alacaktım onu. Oo, silaha bak.
Oha!
Şu silaha bak sen. Altın.
Altın değil mi?
Evet altın. Ay geber.
Altın adam öldürdü.
Altın silah aldım.
Ben aldım. Ya ben aldım.
Ben de.
Yo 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 yo.
Mavi takım önde.
Bu ne ya? Her yerden kuşattılar oğlum bizi.
Kazanıyor.
Ben base'e girdim. Bizim oradan. Abi hadi bak, üçümüzüz. Üçümüz birleşince çok iyiyiz.
Gebertim. Tam kafadan.
Öl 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 it.
Büyük kurt.
Aha Yusuf altın silah.
Haha tekte mi aldı lan sizi?
Oğlum canım azdı galiba, bilmiyorum.
Of beni de aldı.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Lan o bir sana. Hadi buraya, hadi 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 Emo, hadi Emo.
A K kırk yedi aldım.
Abi.
Aman alamadım. yüz kırk iki canı var.
Sniper almışım yanlışlıkla.
Birinde hile var.
Şu o adamda hile var.
Aynen birinde hile var.
Aynen.
Duvarların içine geçiyor.
Lan! Oğlum o,
Adam bak, adama baktım sniper duvarın içinden ateş yapıyor.
O adam bizim gölgemizde bizi öldürüyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
o ölmedi lan. Ölmüyor oğlum bir türlü.
Oha.
Aa.
Ölmediler lan. Of şimdi sniper oldu.
Ne oldu ne var?
Sniper.
Sniper.
Silahıma bak.
Lan. Abi sen.
Mavi takım önde.
Yusuf gel silaha bak.
Kazanıyor.
Oha. Kim öldürdü lan onları?
Ben.
Büyük kurt.
Yusuf orada mısın hala?
Yok öldüm. Şimdi ama oraya gidiyorum. Bundan sonra videoyu bitirek mi?
Gel ben oradayım.
Ne bitirmez oğlum?
Yok.
Daha videonun ortasındayız.
Yok bundan, bu elden sonra.
Tamam tamam bitirelim.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Burak gel. He.
Gel gel. Onunu.
Nasıl öldüm lan?
Lan.
Ben nasıl öldüm lan? Doğdun mu kanka?
Ben doğdum çatıdayım gel.
Tamam geldim.
Sniper var elimde. Emirhan neredesin?
Oha! Ben oğlum onların yerindeydim, hemen öldüm lan.
Burak sen sniper'la onlara bak.
Vurdular.
Sen neredesin he? Sen sniper'la onlara bak. Ben sana ateş edenleri koyayım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oğlum kim öldürdü lan? Aha.
Vur vur vur. Ah.
Kim öldürüyor oğlum bizi?
Oğlum şurada bir tane şey var.
Mavi takım ağzımıza sıçtı.
elli.
Oo silaha bak. Oha.
Hani lan? Oha bombayla öldürdü.
Abi o silah ne ya? Altın bir tane silah var adamda.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Gelen geçeni sikiyor.
O silahı ben de aldım elime.
Ah aldım.
Emo bayağı iyisin bakıyorum.
Emo gel gel Emo arkandayım. Şş, buradayım gelin.
Biliyoruz biliyoruz biliyoruz. Aldık.
Büyük kurt.
Aa! Abi bu adamlar yeni doğduğunda vuramıyoruz bize. İlk doğduğunda vuramıyoruz ha Burak.
Ya Burak sen şimdi neredesin?
Duydun mu?
Burak. Burak.
He.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Sen şimdi neredesin?
Bu şey bu onların orada.
Mavilerim.
Tamam.
Öldüm.
Şimdi gel bak.
Ay.
Şimdi girdim.
Bak bekle Burak. Beyzde bekle. Beyzde bekle. Beyzde bekle geliyorum.
Ben buradayım, base'deyim ben. Gel.
Heh, gel Emo. Gel Emo.
Hadi gidelim. Buradan gidelim.
Gel gel.
Geldim.
Geliyorum.
Ben de geldim.
Bomba. Bombalar zulalandı.
Tam kafadan.
Al işte ya. Wolf Days ne diyor?
Büyük kurt. Mavi takım önde, kazanıyor.
Lan kim vurdu?
İkili combo. Savaş kurdu.
Üçümüzü birden.
Ha. Şey
Oha.
Gelin gelin.
av tüfeği var. Bak gel.
Oğlum bir tane sniper var. Silah çok pis tarıyor.
Emo gel Emo gel. Emo gel.
Yok oğlum ben buradan gideceğim.
Yusuf neredesin Yusuf?
Bir tane sniper var. Şurada.
Aha biri var orada. Bitti o. Aha öldürdüm.
Abi bu ne?
Lan ölmemiş.
Şu şu. yetmiş dokuz seri yetmiş dokuz.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Mal. Kandırdı.
Lan bıçakla aldı oru. Bu ya doksan. Abi onda kaç can var yemin ediyorum pezevenk ya. La gittim yanlışlıkla bunu aldım ya.
Ya bu ne? Oğlum bu yetmiş dokuz seri yetmiş dokuz da şey var. Bu hile var.
Aynen.
Aa, bizi görmeden vuruyor. O nasıl iş?
İşte
Mavi takım önde, kazanıyor.
duvarın içinden vuruyor.
Kapışma zamanı.
Burak sniper şey yap.
Evet.
Gel.
Dur. Kralı öldürdüm. Onu yenmemiz lazım.
Oha artık yeter ama. Ha bu Yusuf'a bak.
Biri çatıya çık.
Yusuf'a bak.
Neredesin?
Sonuncu.
Kapışma zamanı.
Ben de o.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Yenileceğiz he.
Aynen.
Aynen yenileceğiz.
yetmiş dörde seksen bir az bile.
Oha adamlar dört kişi biz üç kişiyiz.
Nerede üç kişiyiz oğlum?
Ay dört kişiyiz. Ay beş kişiyiz.
Vurdum kafa.
Abi bizim bu adam ne boka yarıyor? Gitmiş orada köşede duruyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ya valla mal mıdır nedir he?
Yusuf.
Son yirmi beş saniye.
Bundan sonra bak beşe beş kişi olursa bombaya bomba yapar.
Tamam.
Son on saniye.
seksen bir doksan üç.
on iki canım var lan. Ve hala birini öldürüyorum.
Oha.
Mavi takım önde. Görev tamam. Kaybet.
on iki.
Sekeyim ağzını. Oo mermim de otuz bir.
<laughs>
Allah'ım ya. Çocuğa bak.
<laughs>
O benimki de otuzmuş.
Benimki otuz beş.
Videoyu bitireyim mi burada?
Bitirelim bence de. Bence bitirelim.
Evet arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Videomuz biraz kısa oldu ama bundan sonra bombaya bomba, bıçağa bıçak yapalım.
Bir dakika.
Ya, hatta yapacağız. İyi günler.
Bekle lan.
İyi günler. Burak bitirmezse, ay Yusuf bitirmezse bitmez.
Dur ben. Aynen ben bitirmezsem bitmez o. Olmaz.
Bitirsene işte.
Bitir hadi.
Yeniden doğuş süresi sıfırlama.
Yusuf, bitireceğin zaman da konuşalım.
He?
Aynen.
Birazdan bitireceğim.
Boşu boşuna konuşmuş olduk demin.
Hadi lan.
Bitiriyorum. Arkadaşlar bizi
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar bu kadardı. Biraz kısa olabilir ama bir dahaki bölümümüzde bombaya bomba, bıçağa bıçak yapacağız.
bel ama belki olur.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler, iyi günler. Hadi bay bay ben de.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay. Abone olun ha. Beğenin de.
Abone olun.
Yorum atın ve like atın.
Oo Charlie, abone olun.
Charlie hadi bay bay.
Calle.